Rusya'nın Azak Denizi kıyısındaki Yeysk'te askeri bir savaş uçağı şehrin ortasına düştü. Uçak dört katlı bir binaya çakıldı. Rusya Savunma Bakanlığı'nın uçağın eğitim uçuşu yapmak üzere yükseldiği sırada düştüğü açıklandı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı ise kazada ilk belirlemelere göre altı kişinin hayatını kaybettiğini, on dokuz kişinin de yaralandığını duyurdu.
Eğitim uçuşu için havalanmıştı, yükselirken motor arızası meydana geldi. O savaş uçağı şehrin ortasında dört katlı binaya çakıldı.
Пипец.
Görüntü Rusya'nın Yeysk kentinden, Azak Denizi kıyısından eğitim uçuşu için havalanan Rus savaş uçağının motoru arızalandı. Sonrası tam bir faciaydı. Savaş uçağı önce dört katlı binaya çakıldı, ardından da binada yangın çıktı.
Охереть!
Kaza sırasında uçakta ve binada kaç kişinin olduğu kesinleşmedi. Rusya Savunma Bakanlığı savaş uçağının yükselişi sırasında motorunda yangın çıktığını açıkladı.
Черный вон дым.